Merhaba sevgili Tamindir takipçileri. Bu hafta teknoloji dünyasında neler oldu, neler bitti hep beraber bakacağız. Ama ondan önce bu gibi videoların devamı için kanala abone olup videoyu beğenirseniz kendi adıma çok sevinirim. İlk haber Thodex'ten. Thodex ile ilgili iki milyar dolar gibi bir rakamdan bahsediliyordu. Ben geçen hafta bunun çok büyük olduğunu söyledim. Yani bayağı büyük bir rakam aslına bakarsanız. Hayal edilemeyecek kadar büyük bir rakam. Şimdi İçişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre bu vurgun yapılan miktarın yüz sekiz milyar dolar gibi bir rakam olduğunu tespit etmişler. Şimdi o da çok büyük bir rakam. Yani yüz sekiz milyon dolar da çok fazla. Bakalım devamında neler olacak? Daha fazla rakamlar çıkacak mı? Bir de bu paranın şeyi de belli değil. Hani T L karşılığı ne, dolar karşılığı ne, coin olarak karşılığı ne? Bu rakam insanların yatırdığı rakam mı yoksa şu an borsada olan, yani satsak kripto paraları ne kadar paraya denk geliyor vesaire. Bu kısımlar çok karışık. Bunu polis çözebilecek mi bilmiyorum ama işleri bayağı zor gibi görünüyor. Bu arada ben bu olayın tamamen bir dolandırıcılık olmadığını düşündüğümü söylemiştim ki nitekim öyle gibi görünüyor. Çünkü bayağı bir yakalananlar oldu. Arnavutluk'ta da şu anda çalışmalar sürüyor. Büyük ihtimalle bence polis yerini tespit etmiştir bu adamın ama sanki böyle iz sürüyorlar gibi geldi. Çünkü mesela Çiftlik Bank tamamen öyle bir proje. Başından sonuna kadar bir dolandırıcılık hikayesi ama thodex sanki son zamanlarda bu fikre kapıldı gibi geliyor. Ama bakalım hayırlısı, inşallah şu paralar bulunur bir şekilde, mağdurların mağduriyetleri bir miktar da olsa çözülür. Bakalım, olayın takipçisiyim. Haftaya yeni gelişmeler olduğunda önümüzdeki hafta tekrar aktaracağım size. Xiaomi'den sonra Vivo da Türkiye'ye fabrika açma kararı almış. Şu an Gebze'ye fabrika ile ilgili çalışmalara başlamışlar. Yine burada da iki bin kişiye istihdam alanı sağlanacak. Bunlar güzel haberler aslına bakarsanız. İşsizliğin gırla yükseldiği bir dönemde böyle haberler güzel açıkçası. Şu anda da Gebze'ye açılıyormuş fabrika ve iki bin yirmi birin sonlarına doğru da bayağı bir sekiz yüz kişinin çalışacağı hale gelecekmiş fabrika. Kademe kademe açılacak büyük ihtimalle. Şimdiden ben İstanbul Anadolu yakasında bizi izleyen takipçilerimize bunu duyurmuş olayım. Türkiye'de otonom sürüş testleri başladı diye bir haberimiz var. Aslında otonom sürüş testlerini iki bin on dokuzdan beri başlanmış, yapılıyormuş. Ben burada kolaylıklar diliyorum. Özellikle öyle İstanbul'da filan ben bir otonom sürüşün hakim olabileceğini yakın yıllarda hiç düşünmüyorum. Çünkü trafik bayağı özgün yani hani bayağı sanatsal bir <laughs> trafiğimiz var açıkçası. Yani herkes kafasına göre ilerliyor ve bir düzen yok yani. Ka- tamamen düzensizliğin içindeki bir düzenin içinde ilerliyoruz. Ben şahsen İstanbul'da nasıl araba sürüyorum hayret ediyorum. Bazen şöyle bakıyorum da yani o karmaşıklığın içinde kendini buluyorsan, birçok şeye kızarken sonra bir bakıyorsun sen de birinin önüne atlamışsın falan, bir karma çorman bir düzen içerisindesin. Ya böyle bir trafikte bu işi çözerlerse valla dünyanın her yerinde otonom sürüş gelecektir. Dünyanın her yerinde bu arabalar gider çalışır diye düşünüyorum. Yapılan testlerde de üç yıldır çevre yollarında bayağı kilometrelerce yol kat etmişler ama çevre yollarında işte sıkıntı orada. İstanbul trafiğinde hem yayalar sorun hem e, yolda şeritler yok vesaire. Yani yollar da bir garip. Ya da mesela sürekli biliyorsunuz şeyler var. Tuzaklar var. Bir anda çukur çıkıyor, bilmem ne çıkıyor. Bonuslardan kaçabilmesi falan lazım. Kaçamazsa araba her hafta sanayiye gider. O derece kötü yollarımız var. Bakalım ileride ne olacak? Ben de heyecanla bekliyorum. Bu otonom sürüş beni heyecanlandıran bir konu ama en azından Türkiye için şu anda çok yakın görünmüyor ama çalışmalar varmış. Çalışmalar yapılıyormuş. En azından bu güzel bir haber. Otomobil demişken Formula bir Türkiye'ye geri döndü. Uzun bir aradan sonra İstanbul G P tekrar yapılacak. on bir, on iki, on üç Haziran tarihlerinde yapılacakmış yarış. Bakalım zamanı geldiğinde tekrar haber yaparız büyük ihtimalle ama yine bu da ülkemiz için en azından sevindirici bir haber. Antalya'dan enteresan bir haber var. Bir eczacı haberi. Eczanenin sahibi elli altı yaşındaki Nura Koca güzel bir yatırım yapmış. Birkaç yıl önce Almanya'da gördüğü eczacı robot sistemini satın almış. yüz yirmi bin euro yatırım yapıp kendisi satın almış. Tebrik ediyorum. Yani şu vizyon bazı devlet adamlarında da olsa güzel olacak gibi görünüyor. Bu robot sayesinde hiç el değmeden kutuları yerleştiriyor. Müşterileri geldiği zaman müşteri hiç kimse kutulara temas etmiyor. Robot kendisi getiriyor falan. Bayağı otomatik bir eczacı sistemi kurmuş kendisini. Buradan tebrik ediyorum. Öyle vizyoner kişileri duymak, görmek güzel açıkçası. İşiniz her ne olursa olsun bir yerden bir şekilde işinizi geliştirip daha anlamlı, verimli hale getirebilirsiniz. Buradan kendisini tekrar tebrik ediyorum. Bu haber benim özellikle dikkatimi çekti. Dünyadaki influencer sayısı ne kadar diye bir araştırma yapmışlar. Açıkçası bu bir meslek haline geldi ve bayağı artık popülerleşti. Gerçekten öyle YouTube fenomenleri, Instagram fenomenleri, şimdi yeni TikTok fenomenleri var. Rakamlar şu şekilde. Mesela Instagram'da bir milyon üzerinde takipçi olan hesap sayısı yirmi bin ile kırk bin arasında olduğu tahmin ediliyormuş. bir milyon açıkçası herkesin fenomen olduğu bir sayı diyebilirim. Ama yüz bin üzerinde kaç derseniz ki yüz bin de küçümsenecek bir rakam değil. üç yüz bin ile iki milyon kişi arasında olduğu tahmin ediliyormuş. YouTube'da durum biraz daha farklı. YouTube'da böyle kitlelere hitap eden hesapların sayısı, bu da rakamlar daha net değil, bir buçuk milyon ile beş milyon arasındaymış. Yani ortalama üç milyon dört milyon söz sahibi olan YouTube kanalı, YouTuber var diyebiliriz YouTube'da. TikTok'ta işler biraz daha karışık. TikTok'ta yirmi iki milyondan fazla kişi olduğu tahmin ediyormuş. Biraz TikTok'ta açıkçası hesabınızı büyütmek daha kolay. Hem biraz yeni olmasından dolayı, biraz da TikTok'un algoritmasıyla alakalı olarak TikTok'ta büyümek biraz daha kolay. Burada yirmi iki milyon denilmiş ama burada YouTube'daki fenomenlerle Instagram'daki fenomenlerle TikTok'u biraz ayrı tutmak lazım. Çünkü orada işler biraz daha kolay ilerliyor. Yine de rakamlar bu şekilde gitgide çoğalıyor. Bilmiyorum aranızda bizi izleyip influencer olmak isteyen var mı ama siz de bu pastadan pay almak istiyorsanız hemen başlayabilirsiniz. Yeni YouTube rekoru PewDiePie'den gelmiş. Rekor yine aynı. Bu adam hep aynı rekoru sürekli kırıp duruyor. yüz on milyon aboneye ulaşmış. Merak ettim şu anda kaç milyon abonesi var? Hemen girip bakacağım. Aynen şu anda yüz on milyon, yüz on mil, yüz on bir milyon olamamış henüz ama bu adam bu işi biliyor arkadaşlar. <laughs> Gerçekten enteresan. En başından beri rekorlara doymuyor. Kendisini buradan tebrik ediyorum. Başarıların devamını diliyorum. Enes Batur'u merak ettim. Türkiye rekortmeni. Bakalım Enes Batur kaç olmuş? Enes Batur da on beş nokta bir milyon olmuş. Ya, fena değil. Hani baktığınız zaman Enes de gayet iyi gidiyor. Amazon'un sahibi Jeff Bezos'un bir de Blue Origin isminde bir turizm şirketi var ama bu sıradan bir turizm şirketi değil. Uzay turizmi yapan bir şirket. Blue Origin projesinin son düzlüğüne girmişler. beş Mayıs'ta bayağı bir detay vereceklermiş bununla ilgili. En çok fiyatları merak ediliyor. Bir başka şirketin daha önceki fiyatı iki yüz elli bin dolarmış. Blue Origin'in fiyatı merak ediliyor. Tamamen açıklandığında yine sonraki teknoloji haberleri bölümünde değinirim. Ama en azından Bu seviyelerde de olsa bir uzay turizmi artık güvenli bir şekilde mümkün. Eğer aranızda bir dünyaya karşı şöyle bir çay içelim diyen varsa Jeff Bezos'a ulaşabilir arkadaşlar. Android kullanıcılarını ilgilendiren bir virüs haberi var. FluBot isminde bir virüs. Bu virüs telefondaki önemli şifrelerinizi çalıyor. Nasıl bulaşıyor derseniz şu şekilde ki ben bunu her zaman arkadaşlarıma da söylüyorum. A P K indirdiğinizde bu A P K'lardan telefonunuza bulaşabiliyor arkadaşlar. Gidip Play Store'dan indirmek varken başka bir yerden A P K indirmeniz sizin çok daha yararınıza olmayacak. En azından güvenilir sitelerden, güvenilir üreticilerden indirmeniz gerektiğinde indirebilirsiniz ama onun dışında bir oyunu korsan versiyonu A P K olarak yüklediğiniz zaman şifreleri teslim etmiş oluyorsunuz. Bilginiz olsun. Her zaman orijinal ürün kullanmaya gayret gösterin. Mars helikopteri ile ilgili ilk uçuşu size geçen hafta yapmıştım. Yani haberini vermiştim size bu uçuşun haberini. Bu hafta da yine yeni gelişmeler var. Saniyede iki metre kadar hıza ulaşabilmiş kendisi. Güzel uçuşlar yapmaya başladı. Mars'ta uçarak Mars'ı keşfetmeye başladı. Şöyle Mars'a da uzaktan bakınca bir Urfa Mardin'i anımsatmıyor değil yani. Bir Mars'a sempatim başladı. Mars'la ilgili bir haber de Elon Musk'tan geldi. Elon Musk Mars'a gidecek ilk insanların orada öleceğini söylemiş. Genelde insanların içgüdüsü ve duyusu yaşamak üzerine olduğu için bunun için çok çaba göstereceklerdir ama biraz bana da öyle geliyor. Hem yolculuk çok uzun, oraya gittiğinde tekrar dönmek için yapılması gereken ekipmanlar vesaire, hani her şeyi düşündüğünüz zaman çok bambaşka bir seviye artık oraya gitmek okey, şu an gidildi zaten. Makineler gittiğine göre insanlar da bir şekilde bir sonrakine gidebilir ama oradan tekrar kalkış yapıp dünyaya dönmek, bu süreyi uzayda geçirmek vesaire bana da korkunç geliyor. Gerçekten biraz oraya giden ilk insanların gerçekten de bir fedai olabileceğini düşünüyorum ben de. Bakalım eğer öyle olursa bir gün insanlık Mars'a insan gönderirse büyük ihtimalle Elon Musk'ın dediği gibi olacak. Giden astronotlar da aslında intihar etmeye gidiyor olacak. Bu gerçekten fantastik bir haber. Neyse, bu haftaki teknoloji haberlerimizin sonuna geldik. Bir sonraki hafta görüşürüz ama kanala abone olup bizi desteklemeyi unutmayın. Videoyu beğenin, sosyal medyada takip edip beni de takip edebilirsiniz sosyal medyada. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.